Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Herkese günaydın. Güzel bir EVKA3 sabahından sizler için sınav güzergahı çekimi yapıyoruz. B sınıfı ehliyet alan arkadaşlar için. Önde Eflatun hocamız var. Kursiyeriyle beraber 2024 uzun turu yapmak için yola çıktı. Kalkış sinyalini verdi. Sonrasından çıkışını yaptı. Tabii bundan önce sınav anında biliyorsunuzdur. Çeşitli videolardan izlemişsinizdir. Lastiklerin kontrolü, ön kaput açımı, sonrasında bagaj kontrolü, bagajdaki cisimlerin sayımı, onlar nedir işte üçgen reflektör, stepne vesaire, onların kontrolünü yaptırdı. Ondan sonra sinyali verip çıkışını yaptı. İçerideki soruların da cevabını yaptı. Onları artık çok anlatmıyoruz, kısa geçiyoruz. Bu videonun çekim amacı sizlere derse başlamadan önce güzergah hakkında bilgi vermek. 2024 uzun güzergah oluyor. Honda kavşağından dönmeli olan. <clears throat> Sabah şu anda 7:41, sesim için kusura bakmayın arkadaşlar, biraz 25'lik pimaş borudan çıkan ses gibi çıkıyor. Bu arada hem telefondan çekiyorum hem de Insta'dan çekim yapıyorum. Oo, işler değişti. Okey, tamam. Eflatun hocam kısa güzergaha yönlendirdi kursiyeri. Sağ sinyal ve sol sinyali yaktığı yeri görüyorsunuz. Oralarda sağ sinyal ve sol sinyali yakın. Gene buradan ana yola bağlanıyorsunuz. Dikkatli olun. Sol ayna kontrolüyle çıkış yapın. Tehlikeli gelen varsa eğer sağ şeritten, bu otobüs gibi mesela, o zaman orada durup beklemeniz lazım. Çok detay anlatmayacağım arkadaşlar. Detayı zaten biz eğitimlerimizde anlatıyoruz. Kısaca bahsedeceğim. Burada önemli olan sizin yolu öğrenmeniz. Araba kullanmanın %50'si yolu tanımaktır arkadaşlar. O yüzden bu videonun temel amacı, tekrar söylüyorum, yolu ezberlemenizi sağlamak. Ya da yardımcı olmak diyeyim, ezberlemenize yardımcı olmak. Tekrar söylüyorum, yolu bilmek çok önemli. Bu benim sevdiğim ikinci güzergah arkadaşlar. 2025 ikinci güzergah diye geçiyor. Kısa güzergah. Şölen Pastanesi vardı az önce. Şölen Pastanesi'nden aşağı inilen. Burası Mahzen 1960.
Sağ taraf diyaliz merkezi arkadaşlar. Hemen karşıda Beyaz Lale Anaokulu var. İzyoba tabelasını gördüğünüz zaman mutlaka onu geçer geçmez sağ sinyali yakın. Bakın yaktı, anaokuluna geldiği an. Evet. Saygısız herif. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bunlardan çok var. Çok takılmayın böyle kornalara. Kornayı çaldı, çaldı, çaldı. Çaldı ile kaldı. Ondan sonra gitti. İnşallah tekeri patlar <laughs> diyormuşum. Evet, eğimli yolda kalkış alanına geldi arkadaşınız. Sinyalle sağ şeride gitti. Sağda durdu. Evet. Aslında burada eğimli yolda kalkış alanı diye yazması lazım ama yazmıyor. Evet. Bakın şuradaki delinatörün orada 100 santimlik delinatör. Sağ sinyalle durdu, sol sinyalle kalkış yapacak. Arkadaşlar alanlar arası çok kısa olduğu için burasında da mesela eğimli yolda kalkış alanı yazdırması lazım. Orada yazmadığı için çok belli olmuyor. Burada siz sadece yokuşta kalkış için durup devam etti, yani durkak yaptırıldığını zannediyorsunuz. Aslında burası eğimli yolda kalkış alanı. Burası ayrı bir bölüm. Sınav bölümü. Eğimli yolda kalkış alanı bölümü. Mesela bir sonraki L Park sınav bölümü 90 derecelik dönüş L Park bölümü diye geçiyor. Ve her alanda blok sinyal veriliyor. Yani duruş ve kalkış sinyali veriliyor. Önce duruş, kalkış, önce duruş, sağ sinyal, sonra kalkış sinyali veriliyor. Gene hani dediğim gibi bu aslında parkuru ezberlememiz için çekilen video ama gene kısa kısa bilgi, şu anda nasıl olsa sıra bekliyoruz. Aykut hocamız, diğer hocamız öğrencisine L park yaptırıyor. Artık sınava girecek arkadaşlar. Bugün günlerden salı, cumartesi ya da pazar günleri sınavı var bu kursiyerlerimizin. Hazır gibiler şimdiden.
İnşallah tekte alacak onlar diğer arkadaşları gibi. Parkı tamamladı. L parkı. Burada yine eğitmenlerimizin, usta öğreticilerimizin verdiği ölçülere göre acele etmeden parklarınızı yapın. Parklar önemli arkadaşlar. Gene az önce de söylediğim gibi eğimli yolda kalkış alanında sadece yokuşta geriye kaydırmadan kalkış yapıp yapmadığınıza bakmıyorlar. Aynı zamanda o alanda durmadan önce sağa yanaşırken sağ sinyal, hareket etmeden önce sol sinyal verip vermediğinizde değerlendiriliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, L parkı tamamlayan diğer Hasekioğlu kursiyeri paralel parka gidiyor. Şimdi Eflatun hocam da kursiyerine L park yaptıracak. Dediğim gibi arkadaşlar, kursiyerler hazır. Kendi başlarına L parkı yapabilecek seviyedeler. Sınav anında da usta öğretici ve arkadaki sınav komisyonunun üyesi aşağı iniyor arkadaşlar. Yanınızda sadece sınav komisyonunun başkanı oturuyor. Bu arada yine tüyo vereyim. Asla mesela çok fazla konuşmayın, diyaloğa girmeyin sınav komisyonuyla. Yaptığınızı unutabilirsiniz. Yapacağınızı. Evet, gene size verilen ölçülere harfiyen uyun arkadaşlar. Kendi bildiğinize değil de direksiyon usta öğreticinizin, eğitmeninizin verdiği ölçülere göre yapın. Zaten tek hamlede girip çıkıyorsunuz. Bunun diğer adı AVM Park arkadaşlar. Şu anda AVM'de İstinye Park'ta iki arabanın arasına park ettiniz. Tabii gerçek arabaların arasına park etmediniz ama burada demosunu yaptınız. Ehliyeti aldıktan sonra mutlaka şehir içi adaptasyon eğitimine katılmanızı tavsiye ederim.
Gayet güzel. Şiir gibi bir park arkadaşlar. Güzel. Bakın girmeden önce sağ sinyal verdi. Sağ sinyalle girdi. Çıkmadan önce sol sinyal verip çıkışını yapıyor. Az önce de söylediğim gibi nereye gidiyor? Paralel parka. Gene burada size işte 3'e gir, 5'e gir diye söylendiğinde ya da siz neyi planlıyorsanız 2 nolu park yerine, 6 nolu park yerine neyse planladığınız an hemen sağ sinyali verin arkadaşlar. L parktan çıktınız. Paralel parka giderken direksiyonunuz düzeldiği an hemen sağ sinyali verin. Yolun ortasında durdu ama hiçbir şey değişmeyecek, fark etmeyecek. Verilen ölçülere uyduğunuz zaman yolun sağına yakın olsanız da uzak olsanız da her türlü oluyor hocam. Tek hamlede park gerçekleşiyor. Paralel park. Bu da çok sorulan sorulardan, sık sorulan sorulardan biriydi. Hani ya da mesela yol ortasında durunca acaba park olur mu diye kafada soru işareti oluşturan bir konuydu bu. Güzel. Önce kaldırım yönüne çevirmişti. Şimdi tekeri düzeltti ikinci ölçüsünde. Normalde 50 santim kadar öne kaydırabilirsiniz. Yasal hakkınız bu. 50 santimden fazla öne ya da geriye kaydırırsanız eğimli yolda o zaman sarı hata yapmış oluyorsunuz. Gene üçüncü ölçüsünde tekeri bakın tam sol yaptı. Önce kaldırıma doğru çevirmişti. Sonra düzledi. Sonra da yola doğru çevirdi. Parkı bitti. Süper. Gene dediğim gibi detayları artık usta öğreticinizden öğrenirsiniz. Bitti. Çok güzel. Gayet güzel. Şimdi 25 metre geri gitme alanına doğru ilerliyor. Yine verilen ölçülerde. Hiç acele etmeyin. İstediğiniz kadar zamanınız var arkadaşlar. Sınav süresi 35 dakikaydı 40 dakikaya çıkartıldı. 30 dakikaydı 40 dakikaya çıkartıldı. Yanlış söylemiş de olabilirim. O kadar çok şey değişiyor ki <laughs> bazen biz bile unutabiliyoruz ya da öğrenemeyebiliyoruz. Yine sevgili arkadaşlar 25 metre geri yapma yerine giderken bakın sağ sinyal verdi. Burada da tam alanı ortalayın. Yine evet. Yine sağ sinyali vermişti arkadaş. Attı sinyali, sonra tekrar yaktı.
Biraz çok gittim galiba. Ben de onunla beraber geri gideyim. Kaldırıma değmeden, sarı çizgiye değmeden dümdüz geri gelmesi lazım. Şuradaki dubaya kadar. Bakın kaldırıma doğru gidiyor hafif araba ama bu değmedi sonuçta lastikler. O kadar önemli değil. Belirlenmiş alanda geri gitme bittiği an ya da bitene kadar kaldırıma temas etmemişse teker ya da sarı çizgiye temas etmemişse sorun olmuyor. Şu anda kursiyerimiz videoya çekildiğini biliyor sürüşünün. O yüzden vallahi helal olsun diyorum. <laughs> Ona rağmen şiir gibi yaptı her şeyi. L park, paralel park ve 25 metre geri yaptı. Şimdi dar alanda manevra yapılan alana geçiliyor. Gene videoyu geri sararsanız ne yaptık? Birinci, 3 tane L park alanı var arkadaşlar. Birinci L park, ikinci L park, üçüncü L park. Biz ikinci L parka yaptık. Gene burada sağ sinyalle dönüşünü yaptı. Yolu kontrol edip. Tabii ben de bu arada sola bakıyorum, sağa bakıyorum. Güzel. Tam alanın ismini doğru telaffuz etmek için söyledim. Dar alanda geri dönüş alanı. Bu da U-turn, üçlü dönüş diye geçiyor. İki tane dar alanda geri dönüş alanı var. Eğer ön boşsa öne yanaşıyorsunuz arkadaşlar. Gene verilen ölçülerde. Gene burada usta öğretici ve komisyon üyesi aşağı iniyor. Yanınızda başkanla yapıyorsunuz bu hareketi. Yolu kontrol edip. Bakın arkadan ve yine karşı yönden gelen giden olabiliyor. Bu hareketi yaparken herhangi bir kaza başınıza gelirse direkt suçlu oluyorsunuz arkadaşlar. Günlük kullanımda, yani ehliyet aldıktan sonraki durumda da. Bakın karşıdan araba geliyor. Eğer hareket etse onun hareket etmesiyle arkadan gelen var gene. Ha yokmuş. Ben video çekiyorum. Karşıdan gelen ya da arkadan gelenle çarpışsanız direktman suçlu oluyorsunuz arkadaşlar. Burada sınavdan kalınıyor kaza olduğu zaman ve suçlu olunuyor. Normal hayatta da kaza olduğunda direktman gene suçlu duruma düşüyorsunuz. U dönüşü yaparken, geri giderken, kapı açarken her zaman dikkat edin. Yani alan yeterli. Gayet iyi. Ben de biraz kilitleyeceğim yolu artık, yapacak bir şey yok. Şöyle yapayım.
Evet. Evet, şöyle. Şu anda 16 dakika gösteriyor. Arkadakine bir dörtlü yakarak teşekkür edelim. Beklettik arkadaşı. Görüyorsunuz arkadaşlar, insan evladı. Bazısı da böyle agresif tutumlar sergiliyor. Trafikte birine yol vermek arkadaşlar en fazla 5 saniye sürer. Yani 50 kişiye yol verseniz ne yapıyor? 250 saniye diyor da 4 dakika 10 saniye kadar bir zamanınızı alır. Evden 5 dakika erken çıksanız 50 tane adam yol verecek adam bulamazsınız arkadaşlar. Sürücü bulamazsınız. Lütfen trafikte saygılı araç kullanalım. Evet, gene ana yola çıkıyoruz kontrollü bir şekilde. Direkt ileriden sola döneceğimiz için ne yaptık arkadaşlar? Sol şeride konumlandık. Yine ışıkları gördüğünüz an ya da şu çöp konteyneri geçtiğiniz an gene sol sinyalinizi yakın gecikmeden. Gene duruşunuz böyle olsun. Baktığınız zaman öndeki aracın arka lastiklerini görebileceğiniz şekilde durun. Çok böyle sıfırlamayın. Maksimum tamponu kaybedecek kadar gidebilirsiniz. Şu şekilde. Tamponu kaybettiğiniz zaman yaklaşık 30 santim mesafe kalıyor. Sizin arabanın ön tamponuyla öndeki aracın arka tamponu arasında. Bu da tehlikeli bir durum. Arkadan biri çarptığı zaman siz de o etkiyle öndeki arabaya çarparsınız. Çarpabilirsiniz. O yüzden hiçbir zaman öndeki arabaya sıfır durmayın. Evet, yine sola döneceğiz. Yine hızlanmasına izin vermeden.
Yine hareket halindeyken öndeki araçla sizin araç arasındaki asfaltı şöyle görebileceğiniz mesafede gidin arkadaşlar. Çok sıfırlamayın kendinizi. Gene diyaliz kavşağına geldik. Dediğim gibi bu 2025 kısa güzergah, ikinci güzergah diye geçiliyor. Bu arada güzergahlar sabah belirleniyor arkadaşlar. Milli Eğitim'in yapmış olduğu toplantıda sabah komisyonlara toplantı yapılıyor her sınav sabahı ve o toplantı başında ya da sonunda kutunun içine bir harfi ve bir rakamı ve iki rakamı konuluyor. Komisyonlardan herhangi birine kura çektiriliyor. Orada şeffaf bir şekilde birinci güzergah ya da ikinci güzergah çıktığı yazıyor ve mesela diyelim iki çıktı. Acaba mesela çok şaibeli bir durum bu aslında. Acaba işte hep iki mi yazıyorlar, hep bir mi yazıyorlar? İşte Milli Eğitim istediğini mi çıkartıyor? Hayır arkadaşlar. Geçen sınavda bana gelen komisyon başkanı kurayı çekmiş bir başkandı. Bu mevzu oldu. Ben özellikle sordum onu. Çünkü benim de böyle aklıma geliyor. İnsan oluyor sonuçta. İnsanın aklına her şey geliyor. İlçe Milli Eğitim bu konuyla ilgili hassas çok. Çünkü her kafadan bir ses çıkıyor haliyle. Hassas olduğu için de dikkat ediyorlar. Ne yaptılar mesela? Ne yapmışlar? Birinci güzergah çıkmış geçen sınavda, kurada. Sonra öbür şeyi de açmışlar. Kağıdı da açmışlar. Orada da ikinci güzergah yazıyormuş. Herhangi bir sıkıntı yok yani güzergahlarda. Bir de gene sabahtan toplam 10 tane kursiyer oluyor. Her araçta, her usta öğreticide de. Mesela birinci kurada birinci güzergah çıktıysa ya da ikinci güzergah çıktıysa sabahtan akşama kadar 10 tane öğrencide de kurada ne çıktıysa, hangi güzergah çıktıysa o güzergahta sürüş yaptırılıyor arkadaşlar. Ne yaptık? Diyalizden yukarı çıkıyoruz. Artık finale yaklaşıyoruz arkadaşlar. Artık dereyi geçti kursiyerimiz. Bundan sonrası artık, pardon, okyanusu geçti, derede boğuldu diye bir laf var. Okyanusu geçti. Ya bundan sonrası dere ama dikkatinizi sınav bitene kadar dağıtmamanızı tavsiye ederim. Sınavda olduğunuzu unutmayın her zaman. Heyecanlanacak bir durum yok. Amerika'yı yeniden keşfetmiyorsunuz arkadaşlar. Tabii bunu da yanlış anlamayın. Senin için kolay tabii, sen biliyorsun diye. <clears throat> Sınav bu. Ama aslında beceri sınavından ziyade psikolojik bir sınav. Sakın heyecanınıza yenik düşmeyin arkadaşlar. Ben işin içinde olduğum için sizin ne kadar çok emek verdiğinizi bilen, o emeğin farkında olan bir arkadaşınızım. O yüzden Heyecanınıza yenik düşüp sınavdan başarısız olmanızı istemiyorum. İstemiyoruz biz kurum olarak. O yüzden heyecanınıza yenik düşmeyin. Aslan gibi öğreniyorsunuz, aslan gibi sürüyorsunuz. Bildiğinizi uygulayın, çatır çatır sürün. Evet, 113. sokaktayız şu an. İleride T şeklinde kavşak var. Bu kavşaktan U dönüşü yapıp Şehit Dağı Canım Caddesi'ne döneceğiz. Yani sınava başlanılan caddeye. Gene şu tabelayı gördüğünüz zaman sağ sinyali yakın. Evet arkadaşlar. Oo. Gene burada bizim başlangıç noktasını gördüğünüz an sinyali yakın. Evet. Oh my god. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Neyin kafasındasınız? Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şu an başladığı noktada bitirdi arkadaşımız. Kendisine teşekkür ediyoruz. Eflatun hocamızı da tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.